Bu videoda göbek yağlarınızı kaybetmenize yardımcı olacak aralıklı oruç için en iyi ipuçlarından birini göstereceğim. Önce insülinle yağ depolaması arasındaki ilişkiyi farklı boyutlardaki piller kullanarak açıklayayım. Bu büyük pil yağınızı temsil ediyor. Bu küçük minik pil karaciğerinizde depolanan şeker miktarını temsil ediyor. Ve ortalama zayıf bir kişi yaklaşık 100.000 kalori yağ depolar. Sadece 1700 kalori şeker depolar. Yani ortalama zayıf bir kişi şekerden 58 kat daha fazla depolanmış yağ sahiptir. Peki şeker yakımından yağ yakımına nasıl geçiş yaparız? Bunun için insülini düşürmemiz gerekiyor. Size göstereceğim aralıklı oruç ipuçlarının tek bir hedefi var. İnsülini düşürmek ve böylelikle de şeker yakımından yağ yakımına geçiş yapıyorsunuz. 7. ipucuyla başlayalım. Bir bardak suya 2 yemek kaşığı elma sirkesi. Neden? Çünkü elma sirkesi kan şekerinizi düşürür ve insülini düşürür. İnsülin yağ yapan hormondur ve kilo vermenin önündeki engeldir. Bu çok basit. Herkes bunu yapabilir. Bazı günler bu içeceklerden günde sadece 1, 2 veya 3 tane iç. 6. madde düşük karbonhidratlı ketojenik diyeti aralıklı oruçla birleştirmelisin. Bu çok etkilidir. Sadece aralıklı oruç tutarak zaten insülini düşüreceksin ama düşük karbonhidratı buna eklersen çok çok başarılı olursun. Ayrıca düşük karbonhidrata geçmek sadece aralıklı oruç tutmaktan çok daha hızlı bir şekilde yağ yakmaya geçmeni sağlar. Ve bildiğin gibi yağ yakmaya başladığın zaman iştahın kalmaz ve o zaman devam etmek kolay olur. 5. ipucu. Başladığımızda yüksek yağlı bir diyetle başlamak isteriz ama sonra geçiş yaptığında ve iştahın çok daha az olduğunda birkaç hafta içinde yağ yakımı başlar. Bu şekilde diyetimizden gelen yağa kıyasla kendi vücut yağımızdan daha fazla keton elde edebiliriz. Diğer bir deyişle vücudumuzdaki yağı yakmaya başlarız. 4. ipucu. Uykunuzu iyileştirmelisiniz. Ancak bunu yapmak için stresinizi azaltmalısınız. Stres ve uyku için egzersizden daha iyi olan şey evde veya dışarıda, bahçenizde fiziksel çalışmadır. Sadece koşu bandında koşmamış olursunuz. Ancak böylelikle çok daha üretken olur ve bir şeyler başardığınız şeyleri yapmış olursunuz. Fiziksel çalışma zihniniz için başka bir şey yapar. Dikkatinizi hayatın streslerinden uzaklaştırır. Üçüncü ipucu, oruç halinde egzersiz yapmakla yemekten hemen sonra egzersiz yapmayı kıyaslayalım. Oruç halinde egzersiz yaptığınızda daha fazla yağ yakacağınızı gösteren 26 farklı çalışma var. Bu da yağ yakımını hızlandırabilecek başka bir strateji ekleyerek sonuçlarınızı iyileştirmek demektir. Egzersiz türüne gelince haftada 2 kereden fazla olmamak üzere daha yüksek yoğunluklu bir kombinasyon yapmanızı öneririm. Çünkü aşırı antrenman yapmak istemiyoruz. Boş günlerde de uzun yürüyüşler yapmanızı isteriz. 2 numaralı ipucu, yemeklerinize daha fazla deniz tuzu eklemeniz gerekir.
Vücudunuzdan su kaybettiğinizde elektrolitleri, özellikle de tuzu kaybedersiniz. Eğer tuzunuz düşükse ve oruç tutuyorsanız kendinizi daha zayıf hissedersiniz, yorgun hissedersiniz. Birçok insan özellikle oruç tuttuklarında aslında ne kadar tuza ihtiyaç duyduklarının farkında değildir. Tuzunuz düşükse özellikle uykunun ilk bölümünde o kadar kötü uyursunuz. Bu yüzden yemeğinize biraz daha fazla tuz eklemeye dikkat edin. Bir numaralı ipucu ki bu en önemli ipucu, bunu not edin. Vücudunuzun aralıklı oruç düzenini belirlemesine izin vermelisiniz. İşte kural, aç olmadığınız sürece yemek yemeyin. Bu şekilde vücudunuzun buna doğru hızla geçiş yapmasını sağlarsınız. Bazı insanlar diğerlerinden daha uzun süre oruç tutabilir. Vücudunuz bu inanılmaz adapte olmuş duruma girdiğinde ve yağ yaktığınızda zihinsel ve fiziksel olarak harika hissedersiniz. Eğer böyle hissetmiyorsanız henüz hazır olmadığınız, bunu yapmaya devam etmeniz ve zaman ayırmanız gerektiği anlamına gelir. Artık tüm ipuçlarına sahipsiniz.